Merhabalar arkadaşlar. Sıfırdan Rusça serimizin bu bölümüne hoş geldiniz. Rusçanın en işlevsel hallerinden biri olan Творительный падеж yani araç vasıta halini birlikte bu videoda öğreneceğiz. Şimdi Творительный падеж nedir diyecek olursanız, Творительный падеж Rusça'da ne ile, kim ile sorularına cevap verir. Genellikle araç, eşlik ve vasıta bildirir. Örneğin я пишу ручкой. Я пишу, ben yazıyorum. Ne ile yazıyorum? Yani araç olarak neyi kullanıyorum yazı yazarken? Ручкой. Yani kalemle. Burada ручка kelimesi творительный падеж'i ifade ediyor. Hangi soruların cevap verir? Кем, yani canlı varlıklar için kim ile ve cansız varlıklar için de чем, ne ile sorularına cevap verir. İsim çekimlerinde ise tekil durumlarında mesela şu şekilde değişiyor. Eril durumda stol nedir? Masa. Ama masayla demek için столом şeklinde ifade ederiz. Ee, yine mama kelimesi dişi, anne. Anne ile demek için mamay diye if- şeklinde ifade ederiz. Неделя hafta, hafta ile неделей şeklinde ifade ediyoruz. Nötr durumlarda ise more deniz, морем ise deniz ile. Yani gördüğünüz gibi столом ом, неделей ей, yine морем, ем sonları творительный падеж'de bu şekilde değişiyor. Şimdi творительный падеж'de zamirler nasıl oluyor? Ya hatırladığımız kadarıyla neydi? Именительный падеж ifade ediyordu bu. Yani кто sorusuna cevap veriyor. Ya ben. Yani kim? Ben. Ama творительный падеж'e dönüştürdüğümüzde bu zamir yani benimle şu şekilde ifade ediyor. Со мной şeklinde ifade ediliyor. Benimle. Ты sen, yani kim sen, ты yani с тобой kiminle sorusuna cevap veriyor. С тобой seninle. Он o erkek, с ним o erkekle. Она o kadın, с ней o kadınla. Мы biz, с нами bizimle. Вы siz, с вами sizinle. Они onlar, с ними onlarla. Собой kendim ile demek. Gördüğünüz gibi s edatı burada ne oluyor? Zamirlerde ile anlamı taşıyor.
Kullanım alanlarına gelince творительный падеж ilk olarak araç belirtmede kullanıyoruz. Biraz önce de verdiğimiz örnek gibi я пишу ручкой, ben kalemle yazıyorum. Burada ruçka kelimesi neydi? Yani araç belirten kelime. Yani kalemle. Yine beraberlik ifade ederken yine творительный падеж olarak kullanıyoruz. Я иду с другом. Ben arkadaşımla gidiyorum. Yani с другом kelimesi burada творительный падеж. Meslek ya da sıfatları ifade ederken yine творительный падеж şu şekilde ifade ediliyor. Он работает врачом. On, o erkek, работает çalışıyor. Врачом doktor olarak çalışıyor. Yani он работает кем sorusuna cevap verdiği için. Yani o ne olarak çalışıyor? Belki Türkçe'de bu şekilde sorulabilir ama Rusça'da он работает кем şeklinde sorulduğu için burada врачом kelimesi творительный падежdir. Yine fiil sonrası gelen kelimelerde творительный падеж şu şekilde oluyor. Я интересуюсь, ben ilgi duyuyorum. Ben neye ilgi duyuyorum? Mesela Türkçe bu şekilde soruluyor ama e, Rusça'da я интересуюсь, чем я интересуюсь şeklinde soruluyor. Yani я интересуюсь историей, tarihe ilgi duyuyorum. Yani историей kelimesi творительный падежdir arkadaşlar. Evet, edatlar da kullanımına gelince творительный падеж mesela с edatı çokça karşımıza çıkar. S edatı artı творительный падеж. Yani с другом arkadaş ile, с мамой anne ile, yine под e, edatı, под demek yani e, mekan zarfı aslında, altında. Yani e, bu под edatından sonra yine творительный падеж gelir. Под столом şeklinde de ifade edilir. Yani masanın altında. Yine над üstünde, yani над edatından sonra da, da her zaman ne gelir? Творительный падеж gelir. Над морем şeklinde ifade edilir. Yani denizin üstünde derken над морем. Yani творительный падеж formunda ifade ederiz. Yine между arasında edatı, между edatından sonra yine творительный падеж geliyor. Между зданиями, yani binalar arasında. Yine перед önünde. Yani перед edatından sonra da yine творительный падеж geliyor. Перед домом şeklinde, yani evin önünde перед домом. Yine рядом с bir şeyin yanında, yani рядом с edatından sonra da yine творительный падеж geliyor. Рядом с университетом, üniversitenin yanında.
За bir şeye, yani neye? Mesela за edatından sonra yine e, творительный падеж geliyor. Yani magazin, mağazaya. Mağazaya niçin? Neye gidiyoruz? За продуктами, iaşeye. Yani mağazaya iaşeye gidiyoruz. Yani iaşe için gidiliyor. O за edatından sonra da her zaman творительный падеж geliyor. Sıfatlarda aldığı eklere gelince творительный падеж eril ve nötr durumlarda sıfatlarda ım, im ekini alıyor. Örneğin с ним, с моим, с твоим, с нашим, с вашим, со своим şeklinde. Yani с ним o erkekle, с моим benimle, с твоим seninle, с нашим bizimle, с вашим sizinle, со своим kendiyle. Yine dişi durumlarda, sıfatlarda oy, ей eki alır. Творительный падеж. Mesela с ней o kadınla, с моей benimle, с твоей seninle, с нашей bizimle, с вашей sizinle, со своей kendi ile. Çoğul durumlarda ise творительный падеж eki ımi, ими şeklinde geliyor. С ними onlarla, с моими bizler, benimle, pardon, с твоими seninle, с нашими bizlerle, с вашими sizlerle, со своими kendileriyle şeklinde örnek olarak diyaloglar verdik. Burada с кем, kiminle, вы вчера разговаривали, siz dün kiminle konuşuyordunuz? Gördüğünüz gibi burada с кем sorusu творительный падеж sorusu. Cevap şu şekilde. Я разговаривал, ben konuşuyordum. С твоим другом. Senin arkadaşınla konuşuyordum. Yani с твоим другом burası творительный падежin, yani с кем sorusunun cevabı. С кем, kiminle, вчера dün, встречался, buluştun. Твой друг yani ya da senin arkadaşın kiminle buluştu? Yine с кем sorusu творительный падеж sorusu. Yine cevap он встречался, o buluştu. С моей сестрой. С моей benim сестрой, kız kardeşimle o buluştu. Yani burası с кем творительный падеж sorusunun cevabı с моей сестрой oluyor. С кем вы говорите по телефону? С кем? Kiminle вы говорите? Siz konuşuyorsunuz по телефону. Telefonda kiminle görüşüyorsunuz? Yani yine с кем burada nedir? Творительный падеж sorusu. Я говорю, ben konuşuyorum. По телефону, telefonla, с вашими друзьями, sizin arkadaşlarınızla. Yani burada с кем sorusunun cevabı nedir? С вашими друзьями. Sizin arkadaşlarınızla bu творительный падеж haline gelmiş.
Boşluk doldurma yapalım biraz. В университете, üniversitede, я, ben, şimdi большое удовольствие, büyük memnuniyet. Yalın haliyle gelmiş. Bunu ne ile, yani творительный падеж dönüştürerek yazmamız lazım. Nasıl yapacağız? Я в университете я с большим удовольствием занимался. Büyük bir memnuniyet ile. Yani с большим удовольствием. Чем я занимался? Ne ile? E, neyi ben çalıştım? Испанским языком diyeceğiz. Yani испанский язык, İspanyol dili. Ama с испанским языком ya da занимался испанским языком şeklinde ifade ettiniz. Yani İspanyol dil ile uğraştım. Мы уже познакомились. Biz artık tanıştık. Kiminle tanıştık? Yani все иностранные студенты, bütün yabancı öğrenciler yalın haliyle gelmiş. Biz bunu bütün yabancı öğrenciler ile tanıştık. Nasıl diyeceğiz? Мы уже познакомились со всеми иностранными студентами şeklinde ifade etmemiz gerekiyor. Я учился в школе вместе. Я учился. Ben okudum. В школе, okulda okudum. Вместе, birlikte. Kiminle birlikte? С кем sorusuna cevap verecek şekilde dönüştüreceğiz. Yani свой младший брат, kendi küçük kardeş. Yalın haline gelmiş. Yani kendi işte küçük kardeşiyle birlikte. Ne diyeceğiz? Я учился в школе вместе со своим младшим братом şeklinde ifade edeceğiz. Yine он познакомился в интернете. O tanıştı. В интернете, internette tanıştı. Kiminle tanıştı? С кем познакомился sorusuna cevap verecek şekilde şu своя будущая жена parantezin içindeki своя kendi, будущая gelecekte, жена gelecekte olacak, yani karısıyla e, tanıştı. Bu nasıl diyeceğiz? В интернете со своей будущей женой. Çünkü e, dişi durumunda ей, oy eki getiriyorduk. Со своей будущей женой он познакомился в интернете. Yani gelecekteki karısıyla o internette ne yaptı? Tanıştı. Yine e, kelimeleri dönüştürmede şu parantez içindeki kelimeleri yine творительный падеже dönüştüreceğiz. Я получила, ben aldım. Письмо, mektup aldım. От родителей, ebeveynimden.
Ne diyeceğiz? Ebeveynimde праздник, bayram. Yani bayram öncesi ebeveynimden mektup aldım. Nasıl diyeceğiz? Я получила письмо от родителей перед праздником şeklinde ifade edilir. Yani bayram öncesi mektup aldım. Она всегда волнуется, her zaman heyecanlıdır. Ne zaman heyecan? Экзамен, sınav. Yani sınav öncesi heyecanlıdır. Nasıl diyeceğiz? Она всегда волнуется перед экзаменом şeklinde söyleyeceğiz. Утром Джон ходил в магазин. Утром, sabah John ходил. Gitti в магазин, mağazaya. Neye? Niçin? Nasıl ifade edeceğiz? За хлебом şeklinde. Yani ekmek için mağazaya gitti. Çünkü магазин зачем şeklinde soru soruyor burada. После занятий, derslerden sonra она ходила, gitti. В библиотеку, kütüphaneye gitti. Зачем? Niçin? За книгой. Kitap için gitti. Я нашел тетрадь. Ben defter buldum. Nerede buldum? Değil mi? Ee, я нашел тетрадь. Mesela под шкафом. Dolabın altında. Под шкафом şeklinde bu творительный haline dönüştürmek bu şekilde oluyor. Под шкафом. Mesela часы висят, saat ne yapıyor? Asılı duruyor. Burada da кровать var. Yani ranza. Yani ranzanın üstünde saat asılı. Nasıl diyeceğiz? Часы висят над кроватью şeklinde ifade etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugün Rusça'da творительный падеж kullanımı ile ilgili temel kuralları, zamir çekimleri ve günlük hayattan örnekler, cümleler öğrendik. Yani siz de videoyu tekrar izleyerek ve yorum kısmına kendi örneklerinizi yazarak pekiştirebilirsiniz. Yine kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. До свидания.